Merhabalar, Kaz Dağları'ndayız. Neden Kaz Dağları'ndayız? Ben bir eczacı olarak ve burada doğmuş şanslı bir insan olarak Kaz Dağları'nın iyileştirici gücünden istifade etmek gerekir diye yıllardır düşünürüm ve yaklaşık 15 seneden beri de Kaz Dağları'ndan topladığımız bitkiler ile, yani bizim yöremizde yetişen tıbbi bitkilerle ekstraktları üretiyoruz. Kaz Dağları'nın iyileştirici gücü bir tek havasında değil diye düşünüyorum. Bunu daha önce enerji çalışması yapan, yine yer altındaki madenlerin iyileştirici gücünü bilen, konunun uzmanı birçok arkadaşla da görüş. Yani bir tek oksijen değil, Kaz Dağları'nın havasının iyi olması değil olay. Bizim dağlarımızın altındaki madenlerin enerjisi ve yine dağların altındaki yeraltı nehirlerinin enerjileri burada iyileştirici bir güç oluşturuyor ve tabii ki bitkilerin de iyileştirici gücünü arttırıyor. Dolayısıyla bitkilerin toplandığı yer ve uygulama şekli şöyle: ekstrak nasıl yapılır? Hangi bitkiye nasıl bir uygulama yapılmalıdır? Bunların hepsi çok önemli konular ve ben bir eczacı olarak, konunun uzmanı olarak ve yıllardan beri de bitki ekstraktlarıyla hem üretiminde hem de tedavi programlanmasında çalışmalar yapmış bir sağlıkçıyım diyelim. <laughs> Bununla ilgili sizi hem bilgilendirip hem de yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi de bir Pınarlı İda'nın pınarlarından birisine geldim. Neyse ki hala daha kirlenmemiş güzel sularımız var. Bu sular buradaki tüm bitkileri besliyor. Şimdilerde de Şubat sonu yeni yeni bitkilerimiz çıkmaya başladı. Çiçeklerimiz açmaya başladı ve sonrasında yavaş yavaş diğer bitkiler de kendini göstermeye başlayacak. Biz de onların yetişme, gelişme zamanına göre tıbbi tedavide kullanacağımız bitkileri zamanında toplayıp sonrasında ekstraksiyona geçeceğiz. Neden buradayız? Burada Equisetum arvense yani kırkkilit otu yetiştiriyoruz. Doğal yetişenler var. Tabii bir miktarda kendimiz bu alanda üretim yapıyoruz. Nedir kırkkilit otu? Şifalı etkisi çok uzun yıllardan beri bilinmiştir. Döneminde şifacılar bunu ağrı kesici özelliğinden dolayı kullanmışlardır. Ama yapılan bilimsel çalışmalar şunu göstermekte. Sadece ağrı kesici özelliği değil, kırkkilit otu aynı zamanda böbrekler için de çok faydalı. Akciğer hastalıklarında etkili olduğu ile ilgili bilimsel yayınlar var. Kırkkilit otunu birçok şurubun içerisine farklı özelliklerinden dolayı dahil ediyoruz. Ama illaki olmazsa olmazımız tabii ki doğal olarak yetişen faydalı, şifalı etkisini Kaz Dağları'ndan almış olduğumuz kırkkilit otunu kullanmak gerekiyor. Ekstraktlarımızda biz bunları tercih ediyoruz. Çok yakın zamanda çıkacak. Şu an yani Şubat sonu yaklaşık bir 10-15 gün sonra çıkmaya başlayacak. O zaman size yine göstereceğiz. Daha çok böyle kenarlarında çıkar ve İlerleyen zamanlarda da hani tam olgunlaştıkları zaman, toplanması gereken zamanlarda toplanıp ekstraklarını hazırlayacağız. Kaz Dağları inziva köşesi diyorum ben buraya. O kadar huzurlu, o kadar dingin. Hep derim, hastalıklar birçok şeyin bozulmasından oluşuyor. Yani sadece bizim biyolojik durumumuz değil, ruhsal dengemizin bozulması, yine zihnimizin karışıklığı. Dolayısıyla iyileşirken çoklu faktöre ihtiyaç var derim her zaman. Özellikle bağışıklık sistemi hastalıklarında. Konuştuğum birçok kanser hastasında hep şunu gözlemliyorum. Yani başlangıç noktası bir geçirdiği travma, stres ve sıkıntı gibi sohbetlerimizden hep onu anlıyorum. O yüzden iyileşmek de bir bütün olmalı. Zaten bugün artık fonksiyonel tıpçılar, birçok doktor, sağlıkçı, eczacı, bu konuyla ilgilenen birçok bilim insanı aynı şeyi düşünüyor ve hep aynı şeyi konuşuyoruz. Bence biz bitki ekstraklarıyla dahilen bir tedavi programı sunar iken öte yandan doğanın iyileştirici gücünden de istifade etmeliyiz diye düşünüyorum. Çünkü ben burada 15 dakika kalıp gözlerimi kapatıp tamamıyla kendimi doğaya bıraktığımda inanılmaz kendimi iyi hissediyorum. Bunu deneyimleyen birçok kişi de eminim ki aynı duyguları hissetmiştir. Şimdilerde birçok bitkinin artık yeni yeni çıkmaya başladığı bir dönemdeyiz. Ben size birçok bitkiyi yine ne işe yaradığıyla ilgili görselleriyle beraber sunmaya çalışacağım ilerleyen zamanlarda. Belki de her programda ayrı bir bitkiyi inceleyeceğiz. Yıllardır bizim yaptığımız şöyle bir uygulama var. Kişinin durumuna göre, şikayetlerine göre nasıl bir kür programı oluşturmalıyız ve ne yapmalıyız? Ekibimizle beraber bunun üzerine birçok çalışmamız oldu, tecrübelerimiz oldu. Çünkü çok eskiden beri çalışmalar yapıyoruz ve güzel de geri dönüşlerimiz oluyor. Bunların her birini sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdilik sadece inziva köşesini görmenizi istedim. İnşallah sizler de gelirsiniz. Şimdilik ben sizin adınıza deneyimliyorum. Şifaları sizlere de gelsin. Çok sevgiler.